Hiçbir kıymeti yok. Belki hesabını arttırdı. O yüzden bizim davamız iman olmalı. O yüzden biz Allah'ı bilmeliyiz. Allah'ı bilmedikten sonra neyi bildiğinin önemi yok abi. Allah için bir şeyler yapmadıktan sonra ne yaptığının önemi yok. Ne kadar köşede arsa biriktirdiğinin önemi yok. Hepsini bırakıp gideceksin. Hesabı senin üstüne kalacak. Olsun en güzel arsalarımız olsun, en güzel evlerimiz olsun. Ama hiçbirini iman davasının önüne koymayalım. Çünkü hiçbiri imandan daha kıymetli değiller. Hiçbiri senin gönül yangınlarına yetişemezler. Hiçbiri en dara düştüğünde, en karanlıklarında gönlüne bir ışık veremezler. O ışığı onlar sana sağlayamazlar. Ne kadar dara düşersen düş, ne kadar sıkıntıya girersen gir, gönlüne o nuru verecek olan Allah. Zaten şu an veren de o değil midir? Şu an yaşamamızı sağlayan da o değil midir? Ayaklarımız bizi buraya getirdi. O ayakları bize veren, buraya getirten o değil midir? Nefes alıp verdik, Allah için bir şeyler yapmaya çalıştık. O nefesi veren o değil midir abi? Bizi sevmese nasip eder miydi bu kadar şey? Sevmese kendisinin adının zikredildiği meclislere getirtir miydi? Getirmez. Allah Firavun'a yıllarca bir ağrı vermedi bak. Niye biliyor musun? Onun feryatını duymak istemedi. Allah seni seviyor abi. Seviyor ki ayakların seni buraya getirmiş. Ama sen bugün buraya geldin diye kurtulman garanti mi? Bunu hak edersen kurtulursun. İmanla yaşarsan kurtulursun. Allah için feda edebilirsen kurtulursun. Feda edenler kurtuldu. Kim etti? Güzel bir adamdan bahsedelim. Musab bin Umeyr, Ebu Bekir Es-Sıddık, Hazreti Ömerler. Bugün Hazreti Musab'dan birazcık bahsedelim. Nasıl bir adam? Kim bu Musab bin Umeyr? Hep bahsediyoruz isminden. Mekke'nin yakışıklılarından. Genç, yakışıklı, zengin, mal mülk var, şan şöhret var, soyluluk var, boyluluk var. Her şey var. Bugünün Lamborghini'siyle gezen zengin çocuklarını düşün. Yani öyle bir durumda Musab bin Umeyr. Ama gönlünde bir boşluk var abi. O boşluğu doldurmanın derdi. Gitmiş arabaya gitmiş. O günün arabası ne? En güzel develer. Gitmiş arabaya gitmiş. O boşlukta olmamış. Başka yerlere düşmüş. O boşlukta olmamış. Dünyanın bütün keyfine, hevesatına düşmüş. O boşlukta olmamış. O boşluğu doldurmak için ararken Habbab bin Eret'i görecek. Habbab bin Eret ona İslam'ı anlatacak. O orada İslam'a, Müslüman olacak, İslam'a girecek. Girdikten sonra ne olacak? Bu kadar çok seven annesi Musab bin Umeyr'in İşkence etmeye başlayacak. Ya düşün, kendisini bu kadar seven anne. Onun için özel kokular getirtiyor, kıyafetleri özel, kokuları özel, böyle Mekke'de herkes de yok yani. Annesi özel ilgileniyor, aman oğlum canım oğlum. Şimdi bu anne sırf iman etti diye oğlunu işkence edecek bir hale bürünüyor. Bak. İşkenceler altında o Musab vazgeçmemiş. Yolundan dönmemiş. Musab'a demişler seni bütün mirasımızdan men ederiz. Ben imanı buldum. Ne yapayım sizin mirasınızı? Ondan da vazgeçmiş. Musab soyluluğundan, o Mekke'nin içerisindeki geldiği konumdan Allah için vazgeçti. Musab malından, mülkünden Allah için vazgeçti. Musab işkencelere Allah için göğüs gerdi. Musab bunların hepsini yaptı. Hicret edilecekti, bıraktı, hicrete gitti Habeşistan'a. Sonra Resulullah Musab'ı Medine'ye gönderiyor. Öğretmen olarak. Niye? Musab hem Efendimiz'e çok benziyor şemal olarak, hem de hitabatı güzel. Musab bin Umeyr o haliyle gidip Medine'nin Müslüman olmasına sebep olacak. Vesile olacak. Medine'nin Müslüman olmasına vesile oluyor. Daha sonra Medine'de duruyor mu Musab? Durmuyor. Resulullah savaş diyor, Musab burada. Uhud savaşı oluyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o gün Musab'a kendi yeleğini veriyor. Al giy diye kendi yeleğini, hırkasını çıkartıyor. Musab zaten Efendimiz'e benziyor. Efendimiz'in hırkasını da giyince tam Peygamberimize benzemiyor. Savaş meydanına giriyorlar. Musab sancaktar. Musab Efendimiz'e benzediği için Efendimiz'i öldürmeye çalışan müşrikler sürekli Musab'ın üstüne saldırıyor. Musab bir direniyor, iki direniyor. Bir tanesi en son Musab'ın kolunu kesiyor. Sancak tutan kolunu kesiyor. Sancak tutan kolunu kestikten sonra Musab diğer elini alıyor sancak. O gidip gelip Musab'ın diğer elini de kesiyor. Musab sancak düşmesin, İslam'ın sancağı düşmesin diye dizlerinin arasında sancağı tutmaya başlıyor. Dizlerinin arasında tutarken en son gelip kafasına da darbe indiriyorlar. Musab şehit olurken kafasını toprağa gömerek şehit oluyor. Savaş bitiyor. Efendimiz Musab'ı soruyor. Musab nerede? Musab'ı öldürdükten sonra öldüren kişi de Muhammed'i öldürdüm diye bağırmaya başlıyor ortalıkta aleyhissalatü vesselam. Efendimiz soruyor, Musab nerede? Arayıp tarayıp Musab'ın o son halini görüyorlar. Efendimiz bir şey söylüyor. Diyor ki Musab ölürken niye kafasını toprağa gömdü biliyor musunuz? Niye ya Resulallah diyorlar. Musab Efendimiz'e benziyor diye. Beni öldü zannetsinler, peygamberi öldü zannetsinler, benim üstüme hücum etmesinler diye o iki kolu kesik son nefesini verirken kafasını toprağa gömdü.
Nasıl bir iman ya? İki kolun kesilmiş, son nefesinde Resulullah'a saldırmasınları düşünüyorsun ya. Biz neyi düşünüyoruz abi? Bizim derdimiz ne? Aynı cennete talibiz Musab'la. İki kolum gitmiş, ömrümü İslam yoluna vermişim. Son nefesimde de kafamı toprağa gömüyorum ki Resulullah öldü zannetsinler, onun üstüne saldırmasınlar. Üstünü örtecek kefen bulamamışlar Musab'ı. Ot getirmişler, otlarla üstünü örtecekler. Kafasını örtüyorlar, ayakları açıkta kalıyor. Ayaklarını örtüyorlar, kafa açıkta kalıyor. Ne yapalım ya Resulallah diyorlar. Öyle gömün. Her şeyini vermiş. Kim kazandı abi? Kayıp mı etti Musab? Musab bizim bugün topluma göre yazık gün görmedi. Heder etti kendini. Musab heder mi etti? Vallahi rahat koltuklarında ömür bitirenler hayatını heder ediyor. Aman benim rahatım bozulmasın. Aman benim keyfim kaçmasın. Aman ben canımın istediğini yapayım. Aman bir şeyden geri kalmayayım diye şu ömrü bitirenler hayatını heder ediyor. Musab değil. Musab kazandı. Adam hayatını yaşıyor dedikleriniz var ya, hiçbir yaşamıyor hayatı, Musab yaşadı o hayat. Hayat böyle yaşanırı gösterdi işte. Aynı cennete talip. Biz ne yaptık? Biz neyi verebildik Allah için? Bir vaktimizi verdik mi ya? Ya bugün de 2 saatimi Allah için ayırayım, şu işi yapayım diyebildik mi biz? Diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz abi? Tanıyor muyuz Allah'ı hakkıyla? Allah için birileri fedakarlıkta bulunsa garip gözlerle bakıyoruz. Derine gidiyor ya, bunlar ne yapıyor ya? Bunların acaba yaptıkları nedir böyle? Aman dikkat et ha, namazını falan kıl da çok da ileriye gitme ha. Aman. Onlar belirliyor. Onlar belirleyecek haşa. Namazını kıl da çok da ileri gitme. Resulullah'tan iyi biliyorlar haşa nasıl yaşanacağını. Niye biz Resulullah'a örnek almıyoruz? Niye biz televizyonda kendini bir şey zanneden, bize bir şeymiş gibi gösterilen, 3 kuruş etmeyen adamların peşinde bir hayat yaşıyoruz? Niye onlara benzemeye çalışıyoruz? Ya bizim önümüzde alemlere rahmet olarak gönderilmiş cennet, kainat, şu alem yüzü suyu hürmetine yaratılmış Resulullah Aleyhisselatu Vesselam varken niye ondan başkasını kendimize dost, yaver ediyoruz? Niye ondan başkasına benzemeye çalışıyoruz? Var mı ondan daha kıymetlisi abi? Var mı? Var mı bu hayatı ben Resulullah'tan daha iyi biliyorum diyen? O Resulullah nasıl bir hayat yaşadı Melih? Açlıktan karnına 2 tane taş bağlıyor.
İki taş. Boykota uğradı. Peki o Resulullah'ın yanına geldiler. Tam o sıkıntılı günlerde Resulullah'ın yanına geldiler. Ne dediler? Ya Muhammed, biz bu sıkıntıyı çözelim aleyhissalatü vesselam. Sen ne istiyorsun? Bize söyle. Sen para mı istiyorsun? Sana para verelim. Mal mı istiyorsun? Mal verelim. Sen başımız mı olmak istiyorsun? Gel seni başımıza geçirelim. Liderimiz yapalım. Kadın mı istiyorsun? Kadın verelim. Şan şöhret mi istiyorsun? Onu verelim. Fetih mi istiyorsun? Gel senin öncülüğünde bütün Arapları fetheder. Yeter ki bu yoldan dön. Ne dedi? Bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz ben davamdan dönemem. Niye dedi ya? 3 kuruş için Allah davasını terk eden şu nesil Resulullah anlayabilir mi? 3 kuruşluk dünya menfaati için Allah davasını terk ederken yarın ahirette Resulullah'ın yüzüne nasıl bakacağız düşünmüyor muyuz? Hı? Bir elime dünyayı, bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz ben bu davadan dönmem diyen Resulullah'ın ümmetiyiz. Anladın mı şimdi bugün abi niye Gazze'ye yardım edemiyoruz? Anladın mı? Niye bu kadar İslam ülkesi var Gazze'ye hiçbir şey yapmıyorlar? Bu kadar İslam ülkesi Resulullah'ın baktığı gibi bakabiliyor mu? Bu kadar İslam ülkesini toplasan bir tane Musab eder mi? Etmez. Vallahi bırak bu kadar İslam ülkesinin başkanlarını, şunlarını, bunlarını, hepsini at bir kenara. Bir tane Ömer gelse şuraya, bugün Gazze'ye yapılanlar yapılmaz. Allah'ın izniyle. Çok uzağız. Allah'a imanı öyle anlayamamış ki insanlar. Ama İsrail'in nükleerleri var. Ama Firavun'un orduları vardı. Ama Firavun'un bütün güçleri vardı. Hakimiyeti vardı. Ne oldu? Denizleri yarıp Firavun'u içinden boğdurmaya kadir değil mi Allah? Topal bir sinekle ben en büyüğüm diyen Nemrut'u helak etmeye kadir değil mi Allah? Aynı Allah İsrail'i de kahretmeye kadir değil mi? Öyledir. Yeter ki hak et. Yeter ki sen Allah için savaş. Yeter ki Gazze'yi kendine dert et. Yeter ki onları kardeşim bil. Yeter ki kalk de ki biz bugün Gazze'deki zulmü durdurmak için adım atacağız. Sonucunda ne olursa olsun da biz yolumuzdan dönmeyeceğiz diye bil ya. Ölüm mü var ölelim. Ama bu zulmü durduralım diye bildiğin noktada bu zulüm durur.
Ama diyemiyoruz. Elin kafiri, bak elin kafiri Amerika'da bunlar zalim diye gidip Starbucks'a gitmiyor, boykot ediyor, kendini gidip gemilere bağlıyor. Bizim memleketteki Müslümancıklar Starbucks'ta rahat rahat kahvesini yudumlamaya devam ediyor. Olur mu abi? Nereye varacaksın? Bir kola keyfinden Allah için vazgeçemeyen Müslümanlarla hangi cihatın, hangi savaşın peşindesin? Allah için bir kola zevkinden dahi bir Müslüman vazgeçemiyorsa o Müslümanı hangi davayla o Müslümanla yürüyeceksin? Hangi davada önce edeceksin? Yarın ahirette nasıl Musab'ın yanına koyacaksın? Koyabilir misin? Kimin yanına yakışıyorlar? Ahirette göreceğiz. Bir tarafta Ebu Cehil, bir tarafta Musab. Herkes kendi gönlüne dönüp sorsun. Ebu Cehil'e mi benziyorum, Musab'a mı benziyorum? Ebu Cehil gibi sadece kendi nefsimi mi düşünüyorum? Ebu Leheb gibi sadece kendi davamı mı düşünüyorum? Kendi nefsimi mi düşünüyorum? Aman bana bir şey olmasın. Aman benim keyfim bozulmasın. Aman benim cebimdeki param eksilmesin. Aman ben bir şey demeyeyim. Aman ben bir şey yapmayayım. Aman canım böyle isterse böyle yapayım. Bir şey yapılacağı zaman haram mı helal mi hiç de umursamayayım. Ben Allah'ı hatırlamayayım ama yarın ahirette en güzel cennet köşesi benim olsun. Var mı gönül terazisinde bunu oturtan? Oturmuyor. Daha kendinizi kandıramadığınız bu şeylerle haşa Allah'ı kandırabilir miyiz? Allah'ı kandırabilir misin haşa? O yüzden iman davası var olmuş ve var olan her şeyden daha kıymetli. Bütün meselelerden daha iyi. Sen bugün vefat edip gittiğinde senin imanın yoksa dünyanın geri kalanında o olup biten bütün meseleler var ya, hiçbirinin bir önemi yok. Aynı şekilde tersten okuyayım sana tabloyu. Sen imanını kazanıp o kabrin altına girdikten sonra dünyada olan o bütün çalkantıları, şunların bunların da yine bir önemi yok. Sen kurtul. Allah'ı bilelim. Allah için yaşayalım. Her şeyimizi veren Allah, bizi yaratan Allah. Her derdimizde gönlümüze o ferahlığı veren Allah. Rızkımızı veren Allah, her şeyimizi veren Allah, bizi var eden Allah, yokluktan varlığa çıkaran Allah, her şeyimizi bizim için yaratıp veren Allah. O Allah'a nankörlük etmeyelim. Yaşayacaksak o Allah için yaşayalım. Yoksa inan şu elindeki yaşamanın da hiçbir kıymeti yok. Yeme içme için yaşayamaz bir insan. Sade yedim içtim gezdim tozdumla yaşayamaz bir insan. Çünkü sen insansın, hayvan değilsin. Hayvan bile zikrediyor Rabbim.
Biz bugün ayağa kalkalım abi. Biz bugün ne gerekiyorsa elimizi taşın altına koyalım, hizmet edelim. Hizmetten dönmeyelim. Allah yolundan vazgeçmeyelim. Geçmeyelim, öyle bir hayat yaşayalım. O mücadelede koştururken de son nefesimizi verelim ki yarın ahirette Allah'ın izniyle musapların yanında durabilelim. Rabbim bizleri musapların yanında duranlardan eylesin. Daha fazla da yormak istemiyorum sizi. Allah razı olsun. Rabbim Müslümanlara bir uyanış nasip etsin. Ayağa kalkıp zalimin karşısında duracak cesareti bizlere nasip eylesin. Ben her hafta buradan duyurduğum gibi bu cihatın sonuna kadar ben bunu buradan duyurup buradan ben de İsrail'le cihat etmeye devam edeceğim. Boykotu sonuna kadar uygulamaya devam edeceğiz abi. Ne gerekiyorsa onu yapacağız. Araştıracağız, öğreneceğiz. WhatsApp grubumuzda biz sürekli olarak hangi ürünlerin boykotlu olduğunu paylaşacağız. Hiç bilmeyen telefonunu çıkarsın, beni arasın. Ben söyleyeyim. Ama yeter ki onların mallarını almayın. Yeter ki onlara kazandırmayın. Yeter ki onların hurma ağaçlarını keselim artık. Onlara giden parayı keselim. O paralar Gazze'deki bebeklere mermi olarak düşmesin. Müslüman olarak bunu yapabiliriz. Yapmalıyız, mecburuz. Kardeşlerimiz can verirken açıp o kolayı lıkır lıkır içiyorsak imanımızı bir dönüp sorgulamamız lazım. Nasıl yapabiliyorum? Vicdanımıza bir dönüp sormamız lazım. Artık ayağa kalkmamız lazım.
Osman Hoca, özür dilerim.
Buyur abi.
Acizane sohbetinizi böldüm, bağışlayın.
Estağfurullah.
Bugün ben bir yerde kulak misafiri oldum. Kullanılan kredi kartlarında dahi bu Siyonistlerin hisse payları varmış.
Evet.
Ne kadar doğru?
Mastercard ve bak kartınızın köşesinde Mastercard ya da Visa yazar genelde. Şimdi şu Mastercard bak köşede yazıyor. Mastercard. Bunun bazılarında Mastercard yazar, bazılarında da Visa yazar. Mastercard ve Visa direkt İsrail'e çalışır abi. Ve dünyadaki kartların birçoğu bunların. Mastercard ve Visa. Ama Türkiye'nin kendi ödeme sistemi var. Kendi kartı var. O da Troy. Bak Troy burada da var. Bak. Troy. Yok tamam bu Mastercard. Bu da Troy. Bankanızı arayarak kartınızı Troy'a geçirebilirsiniz.
Visa öbür kart zorunlu değil.
Yok yok, direkt arayıp ben Troy'a geçmek istiyorum diyeceksin. Troy'a geçeceksin. Diğer şekil şöyle düşün abi. Bu sistemi kuran Yahudi, işleten Yahudi, bankalar Mastercard ve Visa'nın müşterisi. Bak bunlar, bankalar bunların müşterisi. Ne demek bankanın müşterisi? Şimdi sen gittin banka markete girdin. Ben ödeme yapacağım. Aldım abi ne kadar? 75 lira. KDV cartçurt dahil.
Ödüyorum abi, tık 75. Bu para bankaya düştü mü? Banka şeye vermeden önce parayı, markete vermeden önce kesintisini yaptı mı? Yaptı. İşte o bankanın içinden aldığı para var ya. Bankada gidip Mastercard'a diyor ki, Mastercard'da diyor ki ya sen benim altyapımı kullandın. Bu paranın akışını, bu sistemi ben ayarlıyorum. Sen de her parandan yüzde şu kadarını ver bakalım bana. Yani 75 verdim, ben şunun içinden 2 lirayı da ben alayım bakalım dedi. Düşün her gün şu kartlar ne kadar kullanılıyor. Dünya çapında kaç milyar tane şu kartlardan var. Her birinden her ödemede para kazanıyor. O paralar bugün Gazze'ye bomba olarak düşüyor. Düşmesin istiyorsak çok kolay arayacaksınız. Ben Troy karta geçmek istiyorum. Artık bu zaten yaygınlaştığı için mobil bankaların mobil bankacılık işlemlerinde bile bu işi daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Maksat senin o ödemende aradaki o farkı almasın. Bak o fark küçük gözüküyor. Belki benim 100 liralık alışverişimde 1 lira kazanıyor. Ya 1 lira diye bakma. 1 milyar insan harcama yaptığında ne yapıyor? 1 milyar lira. Yapmıyor mu? Bugün dünyada kaç milyar kredi kartı var? Kaç milyar banka kartı var? Yani bu da en büyük boykotlardan biri. Bugün Türkiye'de 80 milyon insanın Troy'a geçmesi demek 80 milyon müşteri kaybetmeler. Çok büyük bir şey. O boykotu sonuna kadar devam edelim. Boykotu bırakmayalım. Onların mallarını almayacağız. Onların mallarını evlerimize sokmayacağız. Hepsinin muadili var. Hepsinin muadili karşılığında alabileceğim var. Ama abi onun markası daha iyi. Bu saçımı tam köpürtmüyor. Ya senin saçın tam köpürmesin, daha orada çocuklar ölmesin kardeş. Sen de Allah için o saçını köpürmesinden feda et. Yani ben kalkıp şimdi şey yapamayacağım ya. Ya işte aynı kalitede olanı var. Ya kalitesiz olsun. Kalitesiz olanı al ya. Allah için ondan feda et. Ya adamlar canından, malından, mülkünden, her şeyinden feda etmiş. Sen de acı biraz kaliteden feda edemez misin Allah için? Sen de ondan feda et ya. Kötü olanı al ya. Yeter ki onlara gitmesin. Acı kötü markayı al. Bir şeyleri feda edelim Allah için.
O zaman hocam kozmetik sektöründe de mi aktifler?
Her sektörde varlar abi.
Ama bu Orta Doğu insanımız da kozmetiğe çok önem veriyorlar.
Her sektörde var, hepsinin de muadili var. Muadillerini alacağız. Muadillerini kullanacağız Allah'ın izniyle. Biz de bunlarla burada savaşacağız. Bu zulmü duyuracağız, haykıracağız. Selahattinler yetiştireceğiz, boykot edeceğiz. Bu zulme katkı değil, sonuna kadar durdurmak için, mücadele için biz de burada savaşacağız. Onlar orada savaşıyorlar, biz de burada savaşmaya devam edeceğiz. En azından bunu yapalım. Birazcık yüreğinde vicdan kalmışsa bir insanın zaten bunları söylemeye gerek yok. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.